Bugün Plants versus. Zombies para hileli yirmi altı nasıl yüklenir bunu sizin için araştırdım ve yükledim. Evet. Görüyorsunuz burada Plants versus. Zombies para hile yirmi altı. Evet, giriyoruz abi. Evet. Oyuna devam diyorsunuz. Sonra so yedek linke basın. Burada dört saniye bekleyin diyor. Evet, A P K indir dedik. Evet, burada saniye yine var. Ama siz bunu direkt atlamayın. Evet, burada son iki adım diyor. S M S ile onay. Evet. Telefon numaranızı giriniz diyor. Bunu atlatıyorsunuz. Onu yapmadan. Evet. Burada evet. Tek güvenli dosya bu. Aslında dosya zararlı olabilir diyor. Ama aslında değil. Bir dakika. Böyle yapacaksınız. Yine de indir. Evet. Heh. Bir dakika. Evet. Ee, bas. Arkadaşlar bazen sorun olabiliyor. Evet. Evet. Yine de indir. Evet. Ee, tamam tekrar indir. Evet. Ayrıntılara gidiyoruz. Bunlar dolana kadar dosya işareti çıksın. Evet. Bir tanesi P V Z diyor. Son denedim o P yani Plants versus. Zombies iki mis ki tablette olmuyor. Yani do, download file diyor. Yani yükleme başarısız diyor. Bu yüzden ben de hemen böyle P V Z bir yani Plants versus. Zombies bir. Evet. Bunlar dolunca bir dosya çıkacak. Ona basacaksınız ve hemen karşınıza bir yükle işareti çıkacak. Yükleye basacaksınız. Sonra o yüklenecek ve dolacak. Bitti ve aç var. Onda aç'a basacaksınız ve oyun sizi direkt hileliye gönderiyor.
Vallahi iyidir abi. Dün
Ve
yok <laughs> ya. Dün buraya geldim. Ee,
ve arkadaşlar burada kolayca şey oluyor. Ha? E, yükleniyor ve oynuyorsunuz kolayca. Bütün bölümleri geçebiliyorsunuz yani. Benim anlamadığım şu. O dev robot. Abi o dev robot son yendiğimde karpuzla. Ve bir sonraki videonun da gelmesini istiyorsanız e, Plants versus. Zombies birdeki en güçlü karakterleri istiyorsanız hileli oyunda hemen size gösterebilirim. Çekebilirim falan filan. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Ayrıca bunu bir şirket yaptığı için çok güzel bir oyun. Tavsiye ediyorum. Görüşürüz. Festivals videomu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.